Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi tek blok Skyblock serimize kaldığımız yerden yeni bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. 2 gündür gelmiyordu Skyblock. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Skyblock bu şekilde 3 güne 1 mi geliyor? 3 güne 1 gelecek şekilde atacağım. Bir video düzeni yapmaya çalışıyorum. Eskinin böyle birkaç yıl yaptığım video düzenine geri dönmeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden Skyblock nerede diye falan zıplamayın veya diğer serilerden. Bir düzen var aklımda. O düzeni uygulamaya çalışacağım. Skyblock düzenli bir şekilde gelecek yani. Merak etmeyin. Bu video başında duyuru yaptıktan sonra devam edelim. Şu suları bir atayım, en son ne yapmışız bir bakalım. Ya da suları niye atıyorum abi? En son hatırlarsanız şeyler, deniz canlıları geliyordu. Şuraya bal kabağı karpuz tarlamızı yapmıştık. Ve şuraya da işte balıkları, şu tarafa balıkları falan filan koyuyorduk arkadaşlar. Yine kabak mabak çıkmış burada. Karpuz kabak. Bunları sonuna kadar karpuzu yapmıştık. Kabakları da şöyle devam ettiriyoruz ara ara. Kabak yetiştikçe burayı da fullleyeceğiz. Sonra işte şeker kamışı falan. Yok, şeker kamışı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama lakin ki öyle değildir. Şimdi hemen şöyle video başında şu tarlayı toplayalım, ekelim. Tamamdır. Şöyle buğdayları ve tohumları da al. Tavuklarımızı, ineklerimizi falan filan bir çiftleştireceğiz, çoğaltacağız hepsini. Tamamdır arkadaşlar. Yine bunlar çoğalmış. Şöyle bir inekleri falan yine bir göçe mi yollasak, koyunların büyüklerini falan filan. Bayağı arttılar burada çünkü. Olabilir abi. Şöyle bir tavuklarından büyüklerini yollayalım. Tavukları dursa inekler ve koyunların şöyle büyüklerini bir göçe yollayalım. Tamamdır arkadaşlar. Hepsinden en az ikişer tane kaldı. Hatta fazla da kaldı. Yavrular yine iki tane mi kalmış abi? Normal inekler. Niye iki tane kalıyor, ben sadece anlamıyorum ki. Neyse. Şunları yine pişirmeye atalım ve şu envanterimizi bir temizleyelim dostlar. Tamamdır, envanterimi temizledim. Şuradakini arkadaşlar pişirmek için de meşe basamakları kullanacağım şimdilik. Bunlar kömürler harcayacağım. Kömürlerin hepsini harcamıyorum. Şurada da biriktiriyorum biraz. Demirler falan bunlar da pişirmeye, toplu pişirmeyi bekliyorum kömür gitmesin diye. Tamam. Şimdi biraz tek bloğumuzu kazmaya devam edelim. En son şu hayvanlara yer yapmayı planlıyorduk arkadaşlar. Biraz daha kazalım dedik hatta. Biraz da şey yapalım. Tek bloğumuzu kazalım yine tabii ki. Hadi bakalım neler çıkacak bugün. Oyu Elder Guardian geldi. Abi bu fena fena can götürebilir. Öldürebilir bizi. Ölmeden şöyle geri çekil. Arkadaşlar bu fena götürüyor. Sürekli saldıracağım. Kutubayı saldır şuna. Abi birazcık kaçayım, birazcık kaçayım. Şuraya falan vur. Aa, düştü aşağı. Tamam, okey. Baltamız kırılmış bu arada. Devam ki. Bir adet sandık. Birisi de... Ha, tamam. Güzel, fena değil. Ay, Yunus geldi. Vallahi Yunus. Lan suyu bir yere koydum. Hah. Vallahi kusura bakma Yunus. Özür diliyorum. Hani sana şu an akvaryum yapamayacağım. Ki önceki kurtarmaya çalıştıklarımda hep sıkıntıya uğradı. Uğramasa bile uçarak dışarıya çıktılar. Kendilerini öldürdüler abi. O yüzden hiç uğraşmadım. 2500. blokta falan köylüler geliyormuş herhalde. Biraz o yüzden blok kırmaya hızlandıracağım. Köylüler gelsin, gelişelim abi. Malzemelerimiz leş gibi. Mesela mob farmı yapacağım. Mob farm için şöyle 2 saat taş kazmayla falan uğraşmak istemiyorum. Birazcık şu köylülerin çıktığı... Abi ben 2 tane yok mu zaten kaplumbağa bende ya? Şu envanterimi boşaltayım, geleyim bir düşüneyim. Envanterimi boşalttım ama Abi 2 tane kaplumbağa var zaten. 4 tane kaplumbağaya gerek var mı? Ama hadi bir tanesine bir şey olursa ne yapacağız o zaman? O yüzden ben bir tane kayık getireyim en azından. Bir tanesini. 3 tane kaplumbağamız olsun. Bir tanesini alayım, şunların yanına götüreyim. Tamam, sen de burada dur. 3 tanesiniz, tamam, okey. Şu arkadaşı maalesef göçe yolluyorum. Etrafta da ayağımın altında da gezsin istemiyorum arkadaşlar açıkçası. Kusura bakmayın. Abi yine bir kaplumbağa, hatta 2 tanedir burada muhtemelen. Bunları göçe yolluyoruz maalesef. Ne yapacağım? 1000 tane kaplumbağa mı? Aha. Deniz otu düştü. Oy çok iyi. Zaten gerçi şey... Kemik bastığımızda deniz otu çıkmıyor muydu abi? Orada sandığım birini direkt kırdık ama. Çok da önemli şeyler gelmemiş. Abi yaratık saldırısı. Bir tık geri çekiliyorsun kardeşim. Şuraları şöyle diziyorsun. Elder Guardian'ın kendi kendine ölmesini bekleyeceğim. O zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya bir yerden düşer ölür. No, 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 no. Abi birazcık sıkıntı yaşayacağız. Ama hallederim. Şunlar zaten dışarıda ölecek bir süre sonra. Yaratıklarıma, hayvanlarıma zarar veremiyorlar değil mi? Yok. Oraya nasıl geçmiş lan onlar? Şunlar oraya nasıl geçmiş oluyor? Abi teker teker aşağı falan düşüyorlar. Ben de birer ikişer öldürüyorum da. Ya trident düşsün istiyorum. Şunların beklediği yere bakar mısınız? Şu Elder Guardian'a bak. Aa, okum yayın vardı. Nişan al başarım mı? Ya ben bir tane şey düşer diyordum ya. Abi bu şu tarafa nasıl geçmiş oluyorlar? Ben onu anlamadım. Şuraya nasıl geçmiş oluyorlar? Şöyle okluya okluya öldüreceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yalnız bir tane okum kaldı sadece. Bundan milyon tane canım var. Ne var anlamadım ki. Madenci yorgunu da 200 yıl devam ediyor. Şuradan çıkmam gerekecek. Bunu böyle kılıçla öldüreceğiz mecbur. Hah, düş aşağı işte bu be. Düşürdük sonunda aşağı. Suyun birini koy. İneklerden süt içeriz abi. Kendimizi toparlamak için. Şu arkadaşla bir öldürelim. Aa, tam öldüremeyeceğim diyecektim biliyor musunuz? Yemin ederim. 22 level'ım gitti, hiç problem değil. İlk ölüşümüz. Ben canı az kalmıştır diye düşündüm. Hiç canı az falan kalmamış ya. Hardcore mardcore oynasaydık muhtemelen bu kadar salmazdım da. Hah, öldürdük. Hadi bir trident bari düşür lan. Allah'ım yarabbim, hiçbir işe de yaramadı. Topla malzemelerimizi. Arkadaşlar bizim için seviye hiç sıkıntı değil. Çünkü mob farm yaptığımızda sınırsız seviye kasacağız zaten. Ama ben hazırlıksız olduğumuzu düşünüyorum. Şu envanter bir düzenini yapayım hemen. Sanırım göğüslüğümüz kırılmış. Şuralarda açılmış. Bu ne abi ya? İki katı açılmış her yere. Aşağıda bir şey kaldı mı acaba? Madenci yorgunluğum hala geçmiş, madenci yorgunluğum. Ve şuralara da gerçekten halı koyalım ya. Ama halı koyarsak yo olur. Evde yün vardı ya, bir halı koyalım ya. Abi öncelikle bir uyuyayım mı? Evet bir uyuyayım da sabah kalkayım, envanterimi boşaltıp halı yapayım. Orada dikkat ettiyseniz öldükten sonra bize tahta kılıç falan recovery kit 3 tane veriyor. Bir tanesini harcamışız sadece. Ha, bu da bir kere öldüğümüzü gösterir. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşanmayacak. Envanterimi boşaltıyorum hemen. Tamam. Yalnız ok falan da kalmadı.
Biraz sıkıntı. Öldüğümde... Ha doğru, ben öldükten sonra madenci yorgunluğu geçti üzerimizden. Sen git hepsini öldür. Son şeye öl. Mızrakçı öl yani. Saklana saklana savaşabileceğin adam öl. Şimdi şuradan 2 tane 4 tane al abi. Bir sürü halı yaptı. Her yere koyuyoruz ya. 6 tane halı oldu. Bu da fazla olmuş da. Ama şöyle bir şey yaparız ya. Kolay geçebilmek için. Mesela buraya 3 tane koy abi. Tamam mı? Şuraya da 3 tane koy. Kolay kolay geçelim. Bu tarafa bir çekilir misiniz? İnekler yüzünden şuraya koyamıyorum abi. Heh, tamam, oraya da koydum. Şunu da kıracağız yani. Süper. Tertemiz oldu. Burayı da şöyle şimdilik yarım blokla kapatacağım. Artık çim koymayacağım şurada. Sadece şuralarda çim kalsın. Çünkü kırıyorlar zaten. Ekstra zaten çimen bloğumuz var. O da problem olmaz. Tamam, şunları atayım envanterimden, kazmaya devam edeyim. Yine şöyle ikinci blok suyumu da aldım ki balık falan gelirse şey yapalım diye. Devam ki arkadaşlar. Yine şeyden geldi, kirpi balığından. Hep silverfish diyesim geliyor ne alakaysa. Bunu götürüp şu yerine atayım. Oy, karpuzlar kabaklar yetişmeye devam ki. Hemen onları bir topluyoruz. Süper. Tamam arkadaşlar. Şimdi şunu ver. Kaç boşluk var ona göre tohuma çevireyim. 8 tane, yani 2 tane bal kabağını şöyle çevirsem yeterli oluyor. Artık bundan sonra arkadaşlar yetişecek olan bal kabaklar ve karpuzlar biriktiririz. Gerçeği de şuraya bir sıra daha yapabiliriz ama toprak yok. Bir arkadaş şey demiş. Bazı arkadaşlar demiş. İşte buradan abi şuraya tahta koyabilir. Çıkmıyor arkadaşlar. Daha önce serilerimizde denedik biz onu. Burasında toprak olması lazım yani. Lütfen deneyin, öyle söyleyin yani. Şu geçişi de temizle. Envanterinde boşalt. Bize artık yeni bir sandık türü arkadaşlar. Neresi biliyor musunuz? Şunun üstüne bir ikili sandık, karpuz ve kabaklar. Şurada da biraz karpuz vardı. Yemek niyetine değil, böyle buraya biriktireceğiz artık. Süper. Yine demir kazmam kırılmak üzere. O kırılmadan ben şöyle taş kazmaya geçeyim de. Ay, tam da altın gelmiş. Devam ki arkadaşlar. Abi iki tane tridentli. Abi kaç biraz. Ben onlara vurmadan gerçi oradan çıkamıyorlar değil mi? Abi işte sıkıntı şu. Ben blok koyuyordum her yere. Öyle savunuyordum kendimi. Şu an blok yok. Hemen bunları imha için yer hazırlıyorum. İç içeden çıksalar saldıracaklar arkadaşlar. Bak izle. Aa, saldırmadılar. Arkadaşlar bazen böyle armutlaşıyorlar. Bir arkadaş demiş kolaydadır falan. Yani ne alakaysa kolay kolay da barışçılda demek istemiş ama barışçılda zaten spawn olmazlar direkt, saldırmamayı bırak. Bunlar bug'lı oluyor herhalde. Tamam, temizledim. Kazmaya devam. Bir adet sandık. O kaplumbağa kabuğu pulu. Bununla kask mı ne yapıyorduk? Bir şey yapıyorduk değil mi? Evet bak çıkmış. Dur bakayım kaç tane gerekiyor ama. Kaplumbağa kabuğu pulu. Kaplumbağa kabuğu yapıyoruz. Kafalar gibi ama 5 tane gerekiyormuş. 5 tane değil, bize yaklaşık bile yok. Abi şu demirleri de bir yandan pişir de. Bu demir kazma kırılırsa demir ve altınları harbiden demirden yapacağım artık. Bu arada yemeğim de çoğaldı ha. Bir sürü, bir saniye. 12 tane de burada. Şuraya da at. Bak burada da bir sürü pişmiş koyun etimiz de var. Devam ki. Aha balık. Hop somon.
Hop somon. Somonlar candır. Çok olsun. Sıkıntı yok yani. Bırak bakayım bunları buraya. Vallahi bir sürü güzel küçük balığımız oldu. Harika. Devam. Abi bir tane daha somon. Bunu da koyalım. Devam. Vallahi kazma kırıldı. Abi gideyim şu envanterimi boşaltayım. Bir tane de demir kazma yapayım geleyim. Tamamdır. Sıfır demir kazmamız hazır abi. Şuralara da böyle panikle bir sürü blok koyduk bu tarafa geçmek için. Onları da kırayım da temizleyeyim şuradan. Devam. Şu okyanus biyomunu artık geçmek istiyorum arkadaşlar. O beni çok sıktı yani. İki küçük balık daha, bunları da ben alıyorum. Yine tropikal balıkmış bunlar da. Abi yalnız olaya bak, ben sularımı koydum geri aldım. Burada hala su var. Eminim abi geri aldım, baksana elimde yani. Buraya koydum su burada yok oldu abi. <laughs> Olaya bak. Eski sürümlerde var ya, Minecraft hiç böyle bug'lar yoktu biliyor musunuz arkadaşlar? Demin ki o zaman balık da öldü bir yerde abi, ne olacak? Balığın nereye gittiği bile belli değil. Eski sürümlerde hiç bug olmazdı arkadaşlar. Neyse gece oluyor abi, hemen bir uyuyalım. Sabah işimize kaldığımız yerden devam edelim. Günaydınlar dostlar. Aa burada ölmüş bak balık. Yazık garibim. Çalışmaya devam ki. Bir adet sandık, yine çok da işe yaramayacak şeyler. İki küçük balık daha. Bunları da al. Bunları da götür suya. At gel. Bunların hepsini normal bir akvaryuma taşımamız biraz zor olacak ama zahmetli olacak ama yapacağız herhalde. Devam ki. Artık lütfen şu okyanus şey yani bu ne deniyor? Sualtı tapınağı biyomu geçsin abi. Artık bıktım. Bir de ölü mercan veriyor sürekli. Ben nereden ipeksi bulacaksam? Köylü bile vermedim bize. Eskiden balık farmı yapıyorduk. Balık farmı yapmamız lazım herhalde. Ayda. Ayar oluyorum oğlum size. Ayar oluyorum size. 1000 tane vurunca ölüyor bir de ya. Zar zor öldü. Oha envanteri mi dolmuş? Arkadaşlar hemen envanteri boşaltıp geliyoruz. Tamam tertemiz yaptım. Şunu da al. Allah yine su koydum yanlışlıkla sağ tıkla. <laughs> Bu sefer herhalde alabilmişimdir ama bir milim saniye aktı ya. Heh, tamam. Devam dostlar. Bir adet sandık. Aha! Trident kendinden verdi. Vallahi Trident. Hop tut bakayım. Fırlat bakayım. Tamam buna daha sadakat madakat büyüsü basana kadar bu bir yere uçarsa gider abi. O yüzden bunu şöyle değerli sandıkların içine şu şekilde koyalım. Envanteri de boşaltmadım abi. Devam ki. Herhalde en uzun devam eden şeylerden biri bu ya. Kazıyoruz kazıyoruz bitmiyor. Kaç yüz bloktur kazıyoruz. Morina. Hiç morinamız var mıydı? Aa ilk defa morina. Yok bir tane daha varmış herhalde. İki tane mi morina oldu daha yeni? Bunlar da herhalde arkadaşlar şu deniz otlarıyla mı besliyor? Yok onlar kaplumbağalar deniz otuyla besliyoruz değil mi? Öyle hatırlıyorum. Devam. Abi yapma yine Elder Guardian ya. Allah Allah. Hah bir de yavaş şey verdi. Abi bunu öldürmek çok zor oluyor ya. Gerçi öldürürüz. Yok, iki tane vururum canım azalınca uzağa kaçar geri gelirim abi. Kaçamam kaçamam. Ulan kaçmaya çalışmasam daha iyiydi ya. Abi çok sinir bozucu değil mi arkadaşlar ya? Düş kendi kendine. İnşallah aşağı hiçbir malzemem gitmemiştir. Aşırı sinir bozucu ya. Kendi kendine ölsün diye bekliyorsun, ölmüyor da. Zırhlarımız çok kötü abi. Bizim büyü müyü yapabilmemiz lazım artık. İki tane <laughs> yaptı. Canımızı çekti, öldük. Abi iki tane vurup kaçacağım. İki tane vurup kaçacağım. Canım hiç alamayacak. Tamam şimdi kaç mesela. Bir iki tane daha vur gene dön. Bir şey daha kırdı. Sadece pantolonum kaldı. Allah için şu su biyomu artık bitsin. Düştü mü? Hah düştü sonunda. Bala falan attık abi bir şekilde ya. Bu nedir ya? Abi çok sıkıntılıydı ya. Gözünü seveyim, bu ne böyle ya? Bize bir kit daha kullandırdı. Bir kılıç daha verdi. At abi, ben bu kılıçları kullanmıyorum. Hadi kaz. Bitsin diye kazıyorum. Yemin ediyorum bak. Ay. Abi şu suyu şuraya koy.
İnşallah içeriye akmaz. Heh. Şuradan bir süt iç. Suyu geri al. Madenci yorgunluğu verdi ya bize. Bir tık daha mı deri seti yapsam ya? Bitti, bütün set kırıldı çünkü, bilmiyorum. Bence artık bitecek. En son Elder Guardian vermiştir herhalde. Şimdi birazdan biter bu biyom diye düşünüyorum. En sıkıldığım biyom oldu arkadaşlar kesinlikle. Dikkat edersen seri başından beri bu kadar uzun hiç tek blok kazmıyorduk. Yani bir biyom bitsin diye artık kazıyorum. İşimize yarayacak doğru düzgün bir şey de vermiyor. Ben havuç istiyorum, patates istiyorum kardeşim. Aha. Bence bundan sonra yeni biyoma geçer herhalde. Şunu kır. Yok abi. Envanterde doldu. Boşalt gel envanter hemen. Yalnız fena demir gelmiş. Tamam abi, tertemiz oldu envanterim. Devam devam. Bir adet sandık. Trident. Somon kovası, morina kovası. Abi somon ve morina kovalarını şuraya koyacağım. Bunları şeye boş. Zaten somon ve morinamız olduğu için bunları şu tarafa götürmeyeceğim. Belki direkt taşımamıza yardımcı olur. Niye koyalım oraya elimizde kovayla olan şeyi? Bundan sonra muhtemelen... Oh, kurtulduk. Yemin ediyorum kurtulduk artık ya. Envanterimi boşaltayım o geri sayım yapana kadar. Bu sırada iki tane üçlü mızrağımız oldu değil mi? Vallahi üçlü mızrağımız iki tane oldu. Bu arada arkadaşlar şöyle 12 tane de demir olmuş. Ben bu demirleri yine pişireceğim. Şöyle atayım. Şurada da vardı, güzel. Kaç demirimiz oldu? Abi 24. 12 tane pişiyor. 36 tane falan demirimiz oldu. Altın da. Şu altın bir biriksin de öyle pişireyim. Bir taneyi pişirmeyeyim. Bu sırada arkadaşlar bu daha hala geri sayım yapıyor. Bitmek üzere ama neyse. Ben şu... Ooo, şuralarda yetmiş. Ben şu buğday tarlamıza öncelikle girişeyim, toplayayım, ekeyim. Jungle Dungeon mı? Lan niye dungeon kardeşim? Niye dungeon ya? Neyse, Jungle Dungeon ne lan? Böyle orman biyomun içinde bir tane saçma sapan tuzaklarla olan bir yer vardı. Orada mı acaba Jungle Dungeon? Neyse bakacağız neymiş. Bu arada toplamışken dur abi. Şu karpuz kabakları da bir toplayalım. Köylülere hazırlık bunlar arkadaşlar hep. Köylüler geldiğinde mob farmı da yapacağım. Şeyleri güzel böyle malzemeler topladıktan sonra, işte kazma balta falan yaptıktan sonra. Sonra büyümüyü yürür gideriz abi biz. 2500. blokta geliyor diye bana çok yazan oldu. 2500 bloğu da çok kalmadı. Güzel. Bakayım neymiş abi. Oo, kırık taş. Bol bol kırık taş gelecek değil mi? Başka kırık taştan başka bir şey daha gelsin. Ona da bakayım. Sonra gider yatarız. Oğlum bu ne? 1000 tane kırık. Dediğim, tahmin ettiğim yer muhtemelen. Orada çünkü hep kırık taşlardan oluşuyordu. Yosunlu kırık taş. <laughs> Oğlum başka ne veriyorsun mesela? Lan jungle diyorsun. Ladin Jungle Dungeon. Mansion değildir değil mi? Yok. Jungle ağaçları hariç her şeyi verdi ya. Bu ne alaka? Prizman elmas da verdi bu arada. O iyi iyi. Artık orman ağacı da gelmeye başladı şükür. Şu benim balta kırılana kadar şey yapayım da. Gerçi hep odun gelmeyecek ya. Aha! Aha, canınızı yerim. Ayımdı. Elimde de şey var. Oy bak, iki tane papağanım oldu. Gel sen de. Heh. Bunları hiç ürkütmeden şuradan geçeceğim. Arkadaşlar ben bunların canı yerim ya. Oğlum buraya oturun.
Otur, otur oğlum. Otur oğlum. Gel buraya. Hayır hayır hayır. Hayır oğlum neredesin ya? Aa burada. Tamam gel omzuma. Hah. Şımarma bir daha gitme etrafa. Siz burada duracaksınız oğlum benim yanımda. Otur oğlum. İşte bu arkadaşlar. Uyuyalım bir. Süper değil mi? İki tane papağanımız oldu. Günaydınlar arkadaşlar. Hemen yine ihmal etmeyelim. Şuraları bir kapat da. Gidelim şu inek koyun ve tavuklarımızı bir çiftleştirelim abi. Yalnız acayip çok tavuğumuz olmuş ha. Şunlar da gelse bir. Baba olaya bakın arkadaşlar tavuklara. Bunlara yer yapma zamanı geldi bence. Ha bunlar komple çiftleştir. Artanı da şu bıdıcıklara yedir abi. Tamam, bir de şu inekleri koyunları. Tamamdır. Biraz kazalım bakalım neler çıkacak. Kırık taş sorunu bitti arkadaşlar. Ha, sürekli kırık taş çıkıyor. Bakar mısınız olaya? Neredeyse bir siteye yakınca hani diyorduk ya kırık taş lan az falan ne yapacağız? Hiç alakası yok. Aha sinir bozanlar. Abi. Neyle vuruyorsun lan sen buna? Hah bir tanesini öldürdüm. Diğer zırhını da mı kırdılar? Çocuk gibi kaldım ortada abi. Envanterim de zaten dolmak üzereymiş. Hemen boşaltayım. 3 tane elmasımız oldu bu arada. Artık obsiden gelirse elmas kazma yapabiliriz. Karpuz kabak da şöyle oldu. Hatta sen şöyle yap. Kabakları böyle, karpuzları böyle diz şimdilik. Ve ilk defa da kızıltaş gelmiş. Allah Allah, ilk defa olması acayip. He, tam düşündüğüm yer arkadaşlar. Orada kızıltaş şeyleri vardı ya. Tam düşündüğüm yer o dungeon dediği yer. Aa. Oha! Ben sandığa bakmadan kırdım direkt. Kakao çekirdeği. Bu ne lan? Bu chest'in ismi ve şeker kamışı. Abi kakao çekirdeği de çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım bu arada. Kakao çekirdeği bize renktir, iyidir. Orman ağacı kütüğümüzde 17 tane varmış abi. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şeker kamış içinde kakao çekirdeğini de oraya yapacağım. Ne kadar kumun var kardeşim senin? 1,5 stek. Ver kardeşim. Bunların hepsi lazım olacak. Sularım da yanımda. Tamam. Şeker kamışı yeri is coming. Bence o kadar karpuz kabak yeter mi? Yetmezse bir yanına yaparız. Ortasına şeker kamışı yapalım da şimdilik. Şöyle bir blok boşluk kalsın aralarında. Bunu da şuraya yapalım. Şuradaki meşaleleri kır. Bunları bir yana taşıyacağım. Şimdi şöyle ve şurasına da ikili olacak değil mi? O kadar yeter mi bilmiyorum ama. Yetiyor biraz. Yettiği kadar uzatalım. Buraya kadar yetti arkadaşlar. Şunu da tahtaya çevir şimdilik. Şöyle başına ve sonuna şey koyalım da tam blok. Tamam. Şu arada kalan yeri full bir... Allah. Şöyle bir full sınırsız su yapalım. Tamam. Son sularımı al yine. İki tane şeker kamışımız var şimdilik zaten. Şöyle ve şöyle dik. Bunlar yetiştikçe çoğaltacağız. Süper olacak. Ayrıca 16 tane de şey kütüğünden varmış. Bunların aralarında birer ikişer boşluk kalsın şöyle. Kakao çekirdekleri için yer yapıyorum. Şimdilik bu kadar yeter. Bir tane şuraya, bir tane şuraya. Bunlar kemik tozu basılıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Süper. Hemen şu gelmişken en azından. Baltam da kırılacak gerçi, kırıldı bile.
Karpuz kabağı toplayayım diyecektim de. Yanımda 40 taş yok mu ya? Şuradan çıkar illaki ya. Dur abi çıkmaz. Ben 2 tane taş balta yapayım da geleyim. Benim bir sürü çubuğum vardı. Nereye gitti bilmiyorum ama. 2 saattir çubuk arıyorum. Abi şu karpuz ve kabakları toplamaya gidiyorum. Şimdi onları toplayıp geleceğim. Tamamdır abi. Bunları da şöyle bir sandığa atalım tekrar. Bayağı oldu güzel. Bugün hiç ağaç falan toplamadık ama ya biraz köylüler gelsine çabalıyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü köylüler geldikten sonra birkaç bölüm komple kazanmıyor. Full köylülere bir fokus olacağız. Geç kazarız yine her bölüm biraz. Ama köylülere kadar biraz hani malzemelerimiz çok kötü çünkü arkadaşlar. Çok her şeyimiz çok yavaş. Hızlansın istiyorum artık. Aha. Ocelot buydu işte. Bunlara çiğ balık yedirmek lazım. Tam böyle kaçamıyorlar, o sırada yedirsek kaçarlar. Bunlar kediye çevrilir. Eski, o eski sürümde gerçi değil mi? Çiğ morna varmış 3 tane. Eski, şimdi olmuyordur bunlar, evcilleşmiyordur. Aha. Lan. Bir tane yedi, kalp çıktı bunda. Şimdi bu benim mi oldu? Bir tane de yedi. Arkadaşlar kalp çıktı demin ha. Yalnız bunlar tavukları falan bilmiyorum da şeyleri, papağanlar yiyebilir. Bana mı geliyor acaba? Dur bakayım. Evet bana geliyor. Otur falan da diyemiyorum. Bir süre sonra herhalde şey olacak arkadaşlar. Bu kedi olacak normal. Bir emin değilim. Eskiden öyle oluyordu yani ama kedi geldikten sonra bunların bu özellik kaldırıldı diye hatırlıyorum. Bir hareketlendi, ne oldu oğlum? Bu papağana saldırmaya çalışıyor papağanlara ya. Herhalde çıkamaz inşallah buradan. Zıplayabiliyor mu bilmiyorum. Bir takip edeceğim. Çok şüpheli hareketlerim var koçum. Bak. Sakın benim papağanlarıma bulaşma. Aa bir tane daha geldi. Başka çiğ morinam yok ama. Nasıl yapacağız? Bak bu bana bayağı alışkın. Buna da yedirmeyelim. Bir kaç bakayım, çık buradan. Direkt kaçacak mı yoksa bu da mı uysal hareketler? Bu da uysal hareketler yapıyor. Kemik tozu. Karpuz mu? Ha, karpuzumuz var zaten. Yine mi kakao verdi? İki tane daha kakao çekirdeği. Aa çiğ morina. Sen de. Aa burada da kalp çıktı. Bana çök kalk mı yaptı lan az önce? Ha çiftleşiyorlar. Aa küçük bir tıcık oldu bir tane. <laughs> Çok iyi abi. Şu iki kakao çekirdeğini de şeylerin üstüne dikeyim de. Şeker kamışlarında hiçbir gelişme yok. Tamam abi. Oy tam gözümün önünde en yetişkin haline geldi. 3 tane çıktı. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Aslında şöyle bir 2000. bloğa kadar bir kazmak istiyorum bugün ya arkadaşlar. Hadi bakalım. Muhtemelen bambu da gelir değil mi? Orman biyomunda olduğumuz için. Bambu da gelir evet. Bambu yeri de yaparız. Aha panda geldi. <laughs> Şimdi ben pandayı eğer ki canı gitmeyecekse veya binebiliyorsun. Normal ayı binemiyor da panda binebiliyor diye hatırlıyorum. Geçmiş sezonlardan. Heh. Ama canı mı gidiyordu biz oturunca? Yok. Pandayı da şöyle bir kaya oturtup şu tarafa falan götüreceğim arkadaşlar. Ayak altında dolanmasın. Hatta şu kedileri bile oturtabiliriz. Gece mi oldu? Dur abi uyuyup gelin. Bunlar var ya papağanlara saldırmaya çalışıyordu. Bu tarafa geçemiyor Allah'tan. Papağanlar iyi geceler. Günaydın arkadaşlar. Hadi hadi az kaldı. Az kaldı. 1900 olacak sonra 2000. bloğa kadar 100 blok daha kalacağız. Son 2000. Yalnız arkadaşlar ben biraz taş kazmayla kazayım. Gerçekten sürekli taş falan çıkıyor. Kırık taş, yosun taş falan çıkıyor. Taşın kazmanın canını acayip azalttılar yani. Böyle giderse bize demir dayanmayacak. Hem biraz da köylülerin gelmesini şu yönden de istiyorum. Demir golem spawn olacak sürekli köylü çoğaltacağım için. Şey yapmaktan ziyade, farm yapmaktan ziyade arkadaşlar. Onlar kendi spawn ettirecek. Hayır. Ben de bu şekilde demir kazacağım. Demir zırhlar falan yaparım. Tamam. Zehir şimdi bir kalp kalana kadar etki edecek abi. Ay pandayı da zehirlemişler. Ben niye 30 küsür saniye devam ettirteyim ki abi? Şöyle bir şey var. Sütümü içerim. Tertemiz. Aynen öyle abi. Devam ki. Bir adet sandık zombi köylü. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Oğlum geçmiş sezonlarda hiç böyle bir şey olmuyordu ya. Şunu sen önce ver de kaybetmeyek. Envanteri boşaltmaya gideceğim. Zombi köylü çağırma yumurtası. Hiç hatırlamıyorum böyle bir şey. Aman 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 aman. Bunu koy buraya abi, gözünü seveyim. Direkt böyle iksir miksirimiz olduğu anda bunu çevireceğiz. Güzel. Boşalt şu envanterini hemen. Tamamdır abi. Zombi köylü çağırma yumurtası da burada. Değerlilerin içinde. Sandıkta başka ne vardı? Ağlayan sarmaşık var. Bunları da al. Oğlum bu ağlayan sarmaşık nedir da çıkmıyor muydu? Şimdi ne alaka anlamadım ama. Hadi devam ki. 2000 az kaldı hadi. Aha at. Dur. At zırhı falan var mıydı eğer meğer? Hiç hatırlamıyorum ama. Yapma be, yokmuş. Peki atlar kayığa biniyor mu? Bir onu deneyeceğim. Hiç sanmıyorum ha. Bunlar ayı gibi büyük yaratık ya atta. Herhalde bilmiyordur, evet. Nasıl yapacağız? Bunlar çok ortalıkta gezer ya. Kayışlarımız vardı ya. Bunları kayışlarla öyle uzağa bir yere götürüp bağlayalım abi. Yoksa çok elimizin altında dolanırlar. İki tane de kayışım varmış, güzel. Sonra çıkan atlar artık şey yapmaya gerek yok. Saklamaya gerek yok. Sen gel mesela. Bir tanesini şuraya bağlayalım. Diğerini de yanına bağlayalım. Onu da şuraya bağlayalım. Tamam, inşallah aşağı düşmezler inşallah. Devam bakalım. 1955'lere falan geldik bloklara. 2000'e az kaldı. Genellikle taş veya yosunlu kırık taş çıkıyor arkadaşlar. Kırık taş veya yosunlu kırık taş işte. Yalnız bu jungle biyomunda hiç saldırı yemedik doğru düzgün. Hissediyorum yakındır. Ve evet ha Vex'lerden yiyorduk değil mi? Vex ne alaka onu anlayamadım. Bunlar şeyde değil mi abi sonuçta? Oğlum dur kılıçla saldırayım ya. Bunlar Mansion'da abi. Bu Mansion'dan bahsediyor. Ormandaki her şey mi yoksa? Orman biyomu. Hani o da diğeri de ormanda değil ki. Meşe şeylerin olduğu yerde. Yalnız bizi var ya eskiden bu Vex'ler geldiğinde çok küçük bir alanımız oluyordu. Biz bayağı geliştik bu sefer arkadaşlar tecrübeyle. Nereye gitti lan bu Vex? Baba orada. Ben bunu okla vururum ha. Versen okumu yayımı.
Hop. Harbi vurdum lan. <laughs> Öyle ADŞ'ye bulaşmayacağım koçum. Tam da akşam olmaya başladı, hemen kazalım, az kaldı. Tabii 20 blok falan kaldı. Hadi oğlum sık dişini. Bir adet sandık, biraz daha şeker kamışı. Yes. Kemik de çıktı. Abi şu şeker diğerlerde yetişmiş mi? Yok. Hiçbir yetişme yok. Oğlum oraya etki etmiyor olamayız. Çünkü şunlar yetişiyor bak. Şeker kamışları niye yetişmedi anlamadım ben de. Yetiştiler herhalde. Yetişmiş şu şeyleri de toplayalım. Kakaolarımızı oy çok iyi. Şöyle buraya da tekrar dikelim abi. Bunlardan kahverengi boya elde edeceğiz. Karpuz kabaklar biraz daha yetişsin. Hemen toplamayayım. Son 15 blok. Devam ki. 4, 3, 2, 1 ve 0. Aha. Yok artık, şansa bak. Lan demir kazmam nerede? Ha burada. Bir tane daha kır. Ben bir blok daha kırarım hep. Tamam abi. Arkadaşlar diğer bölüme envanterimizi boşaltırız artık. Bu bölüm 2000. bloğa kadar geldik ve yeni bir sürü canlı geldi. Birkaç kere de öldük. Biraz aksiyonlu bir bölüm oldu. O silotların diğeri nerede lan? Ha kayın içine binmiş, Allah'ım yarabbim. Dostlarım eğer videodan keyif aldıysanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.